Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir testimize daha hayati kimya ile derslere devam ediyoruz gençler. Şimdi baktığımızda, soruya baktığımda diyor ki bana sabit hacimli kapta 0,5 mol CH4 gazının basıncı 2 atm'ymiş. Bu kapta sıcaklık neymiş arkadaşlar? Sabit. CH4 gazı ilave edilirse basınç 6 atm'ye çıkarmış diyor. Ne kadar ilave edilirse diyor basınç 6 atm'ye çıkar diyor. Şimdi 0,5 molmuş değil mi? 0,5 molde 2 atm mi oluyormuş arkadaşlar? Bana ne diyor? 6 ATM'yi çıkar diyor değil mi? 6 ATM'ye çıktığında kaç mol olur diye soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. 2'den 6'ya kaç arttı? 4 ATM, doğru mu? Şimdi 2 ATM 0,5 ise 4 ATM kaç oldu? 1 mol olmaz mı arkadaşlar? 2 0,5 ise 4 1 mol oldu. 1 mol CH4. O zaman 1 mol CH4 kaçtı arkadaşlar? Bakın 16. Cevap ne oldu? 16 oldu. Geldim diğer soruma. <clears throat> Şurayı siliyorum arkadaşlar. Diğer soruya baktığımda 14'e. 14'e baktığımızda arkadaşlar soruda sürtünmesiz bir pistonlu kapta bir miktar CO2 bulunmaktadır diyor. Kabın sıcaklığı arttırıldığında CO2 gazının niceliklerinden hangileri artar diyor arkadaşlar. Baktığımızda hangileri artar? Bakalım şimdi. Bakın bir miktar diyorsa, bir miktar CO2 gazı diyorsa R neymiş? Sabit. R zaten sabit. Değil mi? Kabın sıcaklığı arttırılıyormuş. Dolayısıyla bak T'yi arttırdım. T'yi arttırdığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Hacim ne yapıyor? Artmıyor mu? Hacim arttı, değil mi? Hacim de arttı. Dolayısıyla <clears throat> molekül sayısı zaten değişmez. CO2 bir miktar bulunuyor. Mol neydi? Sabitti. Molekül sayısı da değişmez. 3 yanlış. Ortalama kinetik enerji. Şöyle düşün. Sıcaklığı arttırıyorum. Kinetik enerji formülü neydi? 1 bölü 2 mv kare değil mi? M sabit. 1 bölü 2 de sabit. V neydi? Hız. Titreşim, yani moleküller arasındaki, tanecikler arasındaki titreşim ne olur? Artar. Dolayısıyla ortalama kinetik enerji titreşim arttığı için ne olacak? Artacaktır. Cevap Denizli olacak arkadaşlar. Geldim diğer soruma. Buraya kadar sıkıntı yoktur inşallah. Geldim diğer soruya arkadaşlar. Diğer soruya baktığımızda diyor ki bana eksi fazla gitti.
Eksi 73 santigrat derecede 500 mililitre diyor. Kaç litre diyor? Hacim kaplar diyor bana şimdi soruda. Şimdi baktığımda soruda benim formülüm neydi arkadaşlar? Bakalım bana neyi vermiş? Sıcaklığı vermiş. Neyi vermiş? Hacmi vermiş. Benim formülüm ne? V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Formülde yerine yazıyorum. Bana ne cinsinden soruyor? Litre. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Birincisi için yazıyorum arkadaşlar. Şunu litreye çevirdiğimde 0,5 oldu mu? Ne dedim? 0,5 litre. Bölü dedim. Bak eksi 200, eksi 73 vermiş. 273 ile toplayayım ki Kelvin cinsinden yazıyordum. Ne oldu? 200 Kelvin oldu mu? Eşittir dedim. Bak bana hacmi soruyor. Hacme x dedim. Bölü dedim. 27 santigrat derece. 273'e eklediğimde ne oldu? Toplam bura 300 Kelvin oldu mu arkadaşlar? Şu sıfırlar şu sıfırlar gitti değil mi? Dolayısıyla ne oldu? <coughs> 1,5 bölü 2 neyi verecek bana? Hacmi verecek arkadaşlar. O da ne oldu? 0,75 litre oldu. Adana. Geldim diğer soruya. Bu kadar basit. Soruyu okuduğunuzda ne olduğunu anlayacaksınız. Şuraya baktığımızda arkadaşlar sana verilen ne? Ona bakın. Önemli olan o soruda. Geldiğimizde hangileri değişmez diyor. Baktığımda soruya arkadaşlar sistem musluk sabit açılarak diyor N2 gazının bir kısmının dışarı çıkıyormuş. Şimdi N2 gazının bir kısmı dışarı çıkıyormuş değil mi? Sıcaklık neymiş? Sabit. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla baktığımda N2 gazının bir kısmı dışarıya çıkıyorsa ne değişecek ne değişmeyecek? Onları soruyor bana şimdi. Elastik balondan bahsediyor arkadaşlar. Ne değişecek? Hacim değişmeyecek mi? Basınç ne oldu? Azalıyor değil mi? Dolayısıyla hacim değişti. Bana bir miktar diyor zaten sabit sıcaklıkta diyor. Mol sayısı ne olacak? Değişmeyecek. P çarpı V. P, V artsa veya azalsa da P ne olacaktı? Onu dengeliyordu. PV ne olacak? Değişmiyor arkadaşlar. O zaman cevap ne? 2 ve 3 diyeceğim. Değişmeyen özellikleri soruyor bana arkadaşlar. Geldim şu soruya. Şu soruda son sorumuz arkadaşlar. Ondan sonra gelecek ders devam edeceğiz. Sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Bakalım şimdi arkadaşlar V ve 2T'yi vermiş. Formül aynı. Musluk açılmıyor. Pompa basmadan önce bana neyi soruyorsa o. Şimdi PVNRT değil mi benim formülüm? Bakın PVNRT. Doğru mu? PVNRT ise yazıyorum R sabit değil mi? Bana ne diyor başka? Pompa yardımıyla aktarılıyor diyor. Falan filan diyor. Baktığımızda N ile alakalı bir şey demiş mi bana? Vermemiş. N de sabit aldım. Ne diyor? Hacim ve Basıncı soruyor zaten bana, değil mi? Basıncı. Şimdi o zaman yazıyorum birincisi için. Bakın. Px çarpı hacim neymiş? V. Eşittir neymiş? 2T'de Kelvin'miş. Py'yi yazıyorum. Py çarpı 2V eşittir neymiş? 3T. Değil mi? Ben buradan Px çektiğim zaman arkadaşlar Px ne oldu? 2T bölü V. Py'yi çektiğim zaman ne oldu? 3T bölü 2V oldu mu? Bana neyi soruyor arkadaşlar? Px bölü Py oranını soruyor değil mi? Birinci kaptaki basıncı, ikinci kaptaki basıncı oranı. Birinci kaptaki basıncı ne buldum ben? 2T bölü V çarpı alttakini ters çevirip çarpıyorduk. 2V bölü 3T oldu mu? T'ler gitti. V'ler gitti. Buradan ne geldi? 4 bölü 3 geldi arkadaşlar. Cevabım ne olacak? Edirne olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü 3, 4, 5 yayınlarından çözdüğümüz sorularımız bunlar. Gelecek ders devam edeceğiz 3, 4, 5 yayınlarıyla sizlerle. Hayat Kimya'yı takip etmeye devam edin. <clears throat> Sorularınız varsa Instagram adresinden sorabilirsiniz. WhatsApp'tan sorabilirsiniz. <clears throat> Ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi çalışmalar.